Skandar. kandar lütfen kapıyı aç. Senden önceki davranışım için özür dilerim. Söylediklerim ve yaptıklarım için senden af diliyorum Najah. Lütfen beni affet. Skandar artık senin. Nereye gitmiş olabilir? Nasıl hiçbir şey söylemeden gider? Ne sözü? kim söz vermiş? Bunu, bunu Maliye'ye sordun mu? Hiçbir şey bilmiyormuş. O da zaten Malezya'ya yerleşecekmiş. Bunu ne zaman öğrendin? Bu sabah ona Nacaf'ı sormaya gittiğimde öğrendim. Hmm. Peki Malezya'ya gideceğini Nacaf'a söylemiş mi acaba?